Şimdi seni sevgiyle büyüyen bir başka çocuğun hikayesine götüreceğim. Sevgili Peygamberimiz Muhammed, amcası Ebu Talip'i çok severdi. Çünkü yıllar önce onun yanında büyümüştü. Ama şimdi Ebu Talip'in durumu zorlaşmıştı. Çocukları çoktu. Kimi gün tok yatıyorlardı, kimi gün aç. Peygamberimiz bunu gördü ve hemen bir karar verdi. Amcamın yükünü hafifleteyim, çocuklarından birini yanıma alayım. Gidip Ebu Talip'e düşüncesini söyledi. Ebu Talip önce duygulandı, sonra sevinerek kabul etti ve küçük oğlu Ali, Muhammed'in yanına taşındı. Artık Ali de o güzel evdeydi. Zeyd gibi sevgiyle karşılandı. Ali akıllı bir çocuktu, güçlüydü, cesurdu. Haksızlığa karşı çıkardı. En çok da Peygamberimizi izlemeyi severdi. Onun söylediği sözleri dikkatle dinler, onun yaptığı her şeyi hayranlıkla takip ederdi. Kalbinde şöyle bir karar verdi. Ben ondan hiç ayrılmayacağım. Çünkü Muhammed'in yanında olmak, güneşin yanında olmak gibi sıcaktı. O ev artık daha da şenlenmişti. Çocukların gülüşleri evin duvarlarında yankılanıyordu. Gökten sevgiler yağdı. Bir top ışık inip o eve kondu. Ve çocukların kalbine sevgi, yüzlerine neşe, gözlerine ışık doldu. Bir sonraki hikayede bu ışığın neler aydınlattığını birlikte göreceğiz.